Selçuklu Belediyesi'nin sıfır atıkla ilgili örnek çalışmalarından olan ve her ayın ilk çarşamba günü Yazır Kapalı Pazar alanında kurulan Selçuklu ikinci El Pazarı'nın günü değişti. Tüketim çılgınlığının aza indirilmesi, aynı zamanda ev ekonomisine katkı sağlamak amacıyla açılan ikinci el pazarı vatandaşlardan yoğun ilgi görmesi üzerine hafta sonuna kurulacak. Yine aynı yerinde kurulacak olan ikinci el pazarı artık her ayın ilk pazar günü süreklilik kazanacak.
Şu ne kadar?
Selçuklu ikinci el pazarında dört yüz otuz beşi şahsi, beşi okul standı olmak üzere toplam dört yüz kırk stand bulunuyor. Pazarda fincan takımlarından tabaklara, giysilerden çantalara, eski kitaplardan oyuncaklara, küçük elektronik eşyalardan radyolara kadar birçok ürün uygun fiyatlara bulunabiliyor. Süreklilik kazanacak pazarda ücretsiz stand açmak isteyen vatandaşlar Selçuklu Belediyesi hizmet masalarına şahsen başvuru yapabiliyor. Sıfır atık konusunda bugüne kadar birçok projeyi hayata geçirdiklerini belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu ikinci El Pazarımızda bu projelerimizin içerisinde en çok ilgi görenlerden biri oldu. Vatandaşlarımızdan gelen bu yoğun ilgi üzerine ikinci el pazarımızı hafta sonuna aldık. Bu projeyle evlerde ihtiyaç fazlası olan eşyaların yeniden kullanılmasını sağlamayı ve tüketim çılgınlığının, israfın önüne geçilmesini amaçlıyoruz. Bu sayede aile bütçesine de katkı sağlanmış olacak. İkinci el pazarımıza gösterdiği yoğun ilgiden dolayı vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.